Selamlar, ben T E U. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale tarihinin en akıcı destesiyle, yani e, en düşük iksir ortalama destesiyle oynayacağız. Hemen bir desteğe bakalım arkadaşlar. Hemen geçelim desteğe. Destemiz bu, bu şekilde arkadaşlar. bir virgül beş şeklinde bir iksir ortalaması var. Yani Clash Royale tarihinin en düşük iksir ortalama destesi e, diyenebilir. Ha, öyle zaten. Şimdi arkadaşlar baktığımızda e, bence iki virgül şey yani bir virgül beşe göre, yani Clash Royale'in en akıcı destesine göre çok iyi bir deste dizayn etmişim. Ee, yani bence aklımda iki üç atak var. Adam savunamazsa, yani çok iyi savunamazsa iyi e, kupalar, yani iyi ataklar kazanacağım. Ha, inşallah maçı winleriz ya. Winleyeceğiz gibi, bilmiyorum. Hemen maça geçelim arkadaşlar. İlk rakibimizi bulalım. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi bulduk. Şimdi e, arkadaşlar, evet, desteden şimdi bir iyileştirici bu atacağım. Bunları kendi elimize çekmemiz lazım beyler. Vurdurmamam lazım. Hayır, Valkyrie nasıl savunacağız ya? Tamam. Hazır ha. Git ona bak, git ona bak. Aferin. Valkyrie'yi çektik. Ama adam bizim sağdan çok iyi girdi ya bize. Sağdan iyi girdi. Ama bize şu şekilde buz golemi arkası duvar yıkıcılar. Yani desteğin en iyi taktiğini uyguladık arkadaşlar. Ee, oo, çok iyi, çok iyi. İki kere patladı. Adamdan daha çok hasar verdik. Bombacıyı yollayayım bu şekilde. Dondurayım bir de buz ruhuyla. Tamam, iyi. Bombacıyı stoklamak için ateş ruhu falan yollayayım ki buz golemi diyecektim de. Adam yukarıdan içimizden geçti. Neyse, hiç, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Destemiz dönsün yeter yani. Ay, adam kuleye nişan aldı. Buna ne yapabiliriz? Bu bölümde bunun yerine şaşırsa ne güzel olur. Yok arkadaşlar, beklediğimiz performans yok. Adam bayağı vurdu. Ama biz de adamı şuradan gireceğiz. Soldan deneyeceğiz adama yavaş yavaş. Yavaş yavaş işte. Neyse hemen. Ha, inşallah alırız maçı ya, bilmiyorum. Hemen bir ateş ruhu atayım arkadaşlar.
Abi ya, bombacı ölme ya. Adamsın, ölmedi. Sıkıntı yok bu arada, hemen şöyle bir şekilde savunmaya çalışacağız. Bir saniye, tamam, of. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Mükemmel bir şekilde savunduk beyler bence. Ee, solu savunmam lazım benim. Tamam abi. Adam bizim sağ kulemizi almış olabilir ama bizim adam adamın sol kulesini almaya çalışacağız. Yani mecburi böyle bir taktik izlememiz lazım. Evet arkadaşlar, sağ kuleyi de adamın sol kulesini aldık. Adam bizim sağ kuleyi aldı. Şimdi çok güzel bir savunma yapmam lazım. Aksi takdirde evleneceğiz arkadaşlar. Yani maçı kaybetmiş sayılacağız. Hayır ya. Hayır anlamı ya orospu çocuğu. Ha, adam güzel destesi vardı arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Valla adam güzel oynadı. Biz de çok güzel oynadık bence. bir virgül beşte en iyi oynayacak desteği de. Bilmiyorum. Adam bizim kartları iyi savundu. Valkür falan vardı. Alan vuran kartlar vardı falan. Bilmiyorum ya. İyi aldı bizi. Ya, duvar yıkıcılar için çok üzgünüm ya. Şey olduğu için, Valkür olduğu için. Bir de adamda iskelet ordusu falan da vardı. Yani antimizdi ya iki üç kartımıza. O yüzden kaybettik arkadaşlar. Sonra desteğde kule yoktu, adam şey oynuyordu. Kraliyet devi oynuyordu. Desteğde kule yok tabi. En akıcı deste olduğu için. Adam anca zar zor aldı arkadaşlar maçı. Bilmiyorum ya. İkinci maça geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ikinci rakibimizi bulduk. Ee, evet hemen videoya geçelim. Adam galiba Japon arkadaşlar. Aynen. Japon'la karşılaştık arkadaşlar. Ee, Valla inşallah winleriz. Ee, şimdi arkadaşlar ateş ruhu, buraya da buz ruhu yollayacağım. Buraya da bir tane bombacı bırakayım. Buradan ufak ufak savunalım arkadaşlar bunu. Bir saniye hemen. Şöyle. Görüyorsunuz deste o kadar hızlı ki yan yana iki tane kart sığdırdık. Güzel güzel, bence adamı alabiliriz arkadaşlar bu maç. Diğer maç alamadık ama bu maç alabiliriz arkadaşlar adamı. Ümitliyim yani. Ruhlarla hemen güzel bir savunma yapalım. Tamam, güzel bir savunma yaptık. Şimdi bak bu sen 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 ruhları attık, bir de şeyleri attık. Bombacı falan attık. Bilmiyorum ya, tam adamda kule var yani.
Aa, zafer bizim falan diyor. Öyle anladım yani. Tam bombacı, bombacı bunların şeyi antisi. Bitirdik iki dakikada. Amına koyayım, evrimli bombacı daha kötü. Diğer bombacı bunları temizliyordu. Neyse beyler diyeceğim ya. Ruhlar buradan yollanmıyor diyor. Vallahi bilmiyorum, adam antimiş. Ama bu şeyi kendi elimize çektik mi iyi, iyi temizliyoruz. Adamdan muhafız da var, anlamadım hangi deste olduğunu da. Abi koş bas ya. Dedenin teyzesi ya. Neyse arkadaşlar, muhafızlara yayınlayalım. Bakalım şöyle bir şey. Sonra şöyle bir şey. Bombacı lütfen, bombacı hadi. Oğlum güzel güzel. Oğlum bu ne ya? Ben adamı savunmadan adam bütün katlarımızı şey yapıyor. Adam spam atıyor bu arada. Bu iyi almak değil yani. Maçı almak değil. Skill değil yani bu hareketler. Adamlık değil. Ya sadece spam amına koyayım orospu. Bak bak sadece spam amına. Başka bir yarrağıma bilmiyor bu orospu. Onların amını sikeceğim Japon orospu çocuğu. Göte bağlayan bir de spam atıyor orospu evladı. Yani Japon'dan ne beklersin ki? Yani anca bir Japon böyle olur. Japon'a normalde yenemem arkadaşlar. Yani en akıcı deste bir virgül beş ile anca yenildik. Bilmiyorum valla, iki maçtır kaybediyoruz. Çok moralim bozuk. İnşallah dördüncü, e, üçüncü maç kazanacağız arkadaşlar. Hadi üçüncü maça geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimizi bulduk arkadaşlar. Şimdi inşallah arkadaşlar rakibi winleyip maçı bitirmek istiyorum. Ee, abi lütfen. Tomruk atmadım. Yok, tomruk dönmemişti. Aynen. Buz golemi bir tane var var çekti. İyi bir şey. Bu da iyi bir şey. Bu da iyi bir şey. Tamam beyler. Şimdi sağdan şöyle gireceğim mi? Hemen ruhlarımı yollayayım. Bir de bombacı mükemmel olur böyle. Ama adam da antim ya. Amanı sikeyim, internet diyor. Antim dediğim arka... Amanın anlıyor.
Değecek bu adam beni amına koyayım. Neyse arkadaşlar, duvar yıkıcı arkası, bombacı, önünde de şey var. Aa, çok güzel hasar verdik. Mükemmel hasar verdik. Aa, ana kuleyi açtırma orospu çocuğu ya. Piç, ana kuleyi neden açtırıyorsun sen? Amına koydum. Evrimsiz daha iyi adam ya. Abi ben ben olsam soldan sağdan oynamazdım yani. Oraya aldık çünkü. Ben sağdan oynayacağım şimdi. İyileştirici yok da bir boka yaramıyor sanki ya. Ne yaramıyor? Evrimli de açıldı da. Balon da oynuyor arkadaşlar. Kule falan da yok. Adam bizi yenme şansı yüksek. Abi kara prens prens. Adam her şeyi atıyor ya vallahi. Ona kule oynuyor. Ama güzel savunmaya çalıştık. Yani bilmiyorum. Adamın sol kulesini iyi aldık. Adam da bizim e, orta kuleden geldi. Orta kuleden de arkadaşlar balon filan oynuyordu adam. Durduramadık ya. Prens, kara prens. Yani harbi adamı doğru durduramadık. Yani vallahi bilmiyorum. Çok zor bir maçtı ya. Vallahi bu, bu da zor bir maçtı. Bence arkadaşlar böyle e, bir tane daha maç atalım. Sonra maçı şey videoyu kapatırız arkadaşlar. Hemen bir tane daha maç atalım. Evet arkadaşlar, e, son rakibimizi bulduk. Ve bu Japon arkadaşlar galiba, aynen Japon. Japon'la mücadele halindeyiz şu anda. E, ilk hata ben atacağım arkadaşlar. Neyi var neyi yok öğrenmek için. Bu Japonlarda felaket kule olma olasılığı yüzde doksan. Felaket kule ve test ol, e, olma olasılığı yüzde doksan arkadaşlar. Neyse, iyi vurduk. Çok iyi vurduk. Bayağı iyi vurduk. Adam maçı salmış olabilir. Ateş ruhu atalım buradan. Aynen, adam maçı bırakmış bence.
O zaman hemen hızlı hızlı ataklarımızı atıp maçı winlemeye çalışalım arkadaşlar. Ee, bilmiyorum arkadaşlar, adam aa bak. Adam oynuyor görüyorsunuz yani, hala var. Belki adam e, sağ kule, işte sol kule, adamın sol kulesini verip öyle oynayacak, bilmiyorum. Ama adam maçı bırakmış durumda arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Beyler bence bu maç winlenir yani. Win de bana sayar bence. Çünkü beyler adam hala oynuyor görüyorsunuz, adam az önce şey attı. Alacağım arkadaşlar, alacağım. Adam A F K ama olsun, alacağız yine. Beni gram ilgilendirmiyor arkadaşlar. Ben maçı winledim mi winledim yani. Tamamdır, maçı winledik arkadaşlar. Hemen tokmağı da atalım. Japon'a karşı tokmağı atalım. Orospu Japon. Evet arkadaşlar. Ee, geçen maç A F K adam vardı. Yani içime sinmedi. Yani A F K Japon vardı. İçime sinmedi. Şimdi bir daha maç alacağız arkadaşlar. Buz golemi. Aa, ondan mı ya? Mini Pekka varsa çok sıkıntı. Vurdurduk ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ben de çok güzel bir hata gideceğim. Şu an mini Pekka'sı falan yok yani. Burayı nasıl savunacağını hiç bilmiyorum. Yok abicim, o şekilde savunamazsın. Yok, savunamam bırakayım. Vallahi öyle sana. Ama benim destem bir daha döndü. Ona ne yapacaksın? Hmm. Ben adama savunayım. Lan ben ben sikeyim ya. Buz golemi valla beleşe gidiyor ya. Beleşe gidiyor. Bu maç full beleşe gitti. Bombacı en sol sana. Sonra bir tane ateş çubuğu atalım öyle. Abicim duvardaki zararına şöyle bombacının arkasından. Bombacıyı tekrar çevirdik. Ama bu sefer bombacıyı burada kullanacağız arkadaşlar.
Mecburi burada kullanacağız. Ay tok Tomruk da boşa gitti. Abi bence Tomruk boşa gitti ama yani hiç sıkıntı yok. Adam arkadan bir şey atacağını falan sandım. Üzgünüm yani. Adam adamın solunu, yani adamın solu arkadaşlar. Adamın solunu, kendi solunu korumuyor. Biz adama feci donatacağız yani. Bence maç bizde arkadaşlar ya. Şu an şey olarak da üstünüz. Hemen evrimlisini şöyle atayım abi. Bu evrimlisi var ya, içinden geçer. Şimdi beyler, adam adamla akıllandı ve artık sağ kulübü oynuyor. Yani bizim benim sağıma oynuyor. Ben de öyle yapardım aslında var ya, adam benden önde olsaydı. Şu şekilde oynayalım arkadaşlar da. İyi hasar verdi ama sıkıntı yok. Var mı? Yok. Abi hadi. Yapıyoruz bu sporu. Abi adama böyle spam atsak var ne güzel alırız ya maçı. Nasıl savunacağım? Tamam tamam tamam. Gram sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Acımayacak. Bir daha buz golemi, bir daha buz golemi. Barbar, bir tek, tek barbar geldi. Neyse sıkıntı yok. Tek barbardan bir şey olmaz diyeceğim. Maçı winliyoruz. Maçı winliyoruz. Tomruğu da atayım. Tomruğu atayım. Ananı sikeyim ya. Maçı winleyemiyoruz. Hayır, maçı winleyemiyoruz. Maçı winleyecek miyiz yoksa hayır mı? Aman aman mı yoksa orospu çocuğum. Abi çok heyecan yaptım baş sonunda arkadaşlar. Yani bayağı heyecanlıydık. Valla e, adam yüz yirmi bir canla kaybetti. Yani ya yüz bir, yüz yirmi bir canla alamadık adamı. Ya hiç sıkıntı yok bence. bir virgül beş ile adamı zorlamak bile bence çok yetenek isteyen bir iş. Yani ben bu kadar yani iki saattir video çıkartmak için uğraşıyorum arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmazsınız diye düşünüyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.